Herkese merhaba arkadaşlar. Muğla, Milas, Kazıklı'dayım. Yine çok güzel bir fırsat sunmaya geldim. Çok güzel bir arazi tanıtacağım size. Hemen ev yapabilirsiniz. Çiftlik arazisi olarak kullanabilirsiniz. Hemen bu evin yan tarafındaki arazilerden bahsediyorum. 6 taneydi, 2 tane kaldı. Bir tanesi cadde cepheli, bir tanesi de arkada kalıyor. Cadde cepheliyi kesinlikle öneririm. Araç geçsin bir dakika. Şöyle bir gösterelim. Bakın hemen yan tarafa insanlar ev yapmış. Siz de isterseniz evinizi hemen yapabiliyorsunuz. 10 dönüm, 10 dönüm içerisinde zeytinlerin bulunduğu bir araziden bahsediyorum arkadaşlar. Yer çok güzel. Fiyatımız ne? 10 dönüm yola cephe olanlar 15 milyon, arkadaki de 11 milyon 500 bin TL arkadaşlar. Yol cephelileri kesinlikle öneririm. Bakın yol cepheden bir tane kaldı. Toplamda 5 taneydi yol cephe, bir tane kaldı. O bir tanesini de kaçırmayın derim. 15 milyona sizin olabilir burası. Tabii fiyat farklılıkları olabilir arkadaşlar. Şimdi bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama ileride zaman geçtikçe fiyatlar da değişebilir. Mal çok kıymetli. Bu cadde neresi derseniz Kazıklı'dan Bozbük'e giden yol. Buradan Kaplankaya'ya kadar gidiyor bu yol. Ve tekrar Akbük tarafına dönüyor. Muğla Milas Kazıklı'dayız. Burası çok da işlek bir yol. Gördüğünüz gibi araçlar durmadan geçiyor. Hemen elektrik, su ulaşılabilir yerde. Zaten elektrik direklerini görüyorsunuz ki yan tarafa da ev yapılmış vaziyette. Fırsatı değerlendirin. Fırsatı kaçırmayın. 15 milyon dedik. Çiftlik yapabilirsiniz. 10 dönüm. Yola cephemiz çok geniş. Burası ilk imar gelecek bölgelerden bir tanesi. Çünkü cadde üzerinde. Bir arsaya da girelim mi? Şöyle bir girelim. Her tarafını bir gösterelim. Ortada kaldı. Hemen yanındaki ve bunun yanı satıldı. Bir tane şurada kaldı. 10 dönüm. Dediğim gibi böyle bir ev yapabiliyorsunuz. 500 metre kapalı alan yapma hakkınız var burada. Burada iki tane ev yapılmış, iki tane villa yapılmış. Artı kulübeler yapılmış. Drone görüntülerini de yan tarafı göstereceğim size. Kaplankaya'da çalışan bir avukatın ya da Kaplankaya'nın olması gerekiyor orası. Tam olarak bilmiyorum ama muhteşem bir yer yapmışlar. Siz de burayı aynı şekilde yapabilirsiniz. İçerisindeki zeytin ağaçlarını görüyorsunuz. Genç ağaç yok burada. Hepsi yaşlı ağaç. Çok da güzel meyve veriyor. Çok da güzel verim alabilirsiniz. Eğer burayı çiftlik olarak değil de zeytinlik olarak tutayım derseniz. İleride de gerçekten çok güzel paralar kazandırabilecek bir yer burası. Kazıklı hemen Akbük'ün arka tarafında kalıyor. Sahile de çok uzak değiliz. Drone görüntülerinde onu da göreceksiniz. Denize de uzak değiliz. Hatta arazinin arka taraflarından net bir deniz manzarasını da görüyorsunuz. Ama içerisindeki ağaçlar ortalama 20, 30, 40, 50 yıllık ağaçlar, belki daha da büyüktür. Tam olarak bilmiyorum zeytin ağacının nasıl büyüdüğünü ya da kaç yıllık olduğunu ama çok eski ağaçlar, yeni ağaçlar değil arkadaşlar. Yan tarafını o kadar güzel bir yer yapmışlar ki bayıldım ben. Şuraya bayıldım. Tam çiftlik evi. Hatta bir tane burada taş villa yapacaksınız. Ön tarafında çiftlik olarak kullanacaksınız. Aradığınız her şeyi burada yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi hemen İnşaata başlayabilirsiniz. Bu cadde üzerinde gelip baktığınızda zaten çokça insan ev yapıyor. Kazıklı köyüne çok yakınız. Kazıklı'yla Bozbük arasında kalan yol burası arkadaşlar. Ve buradan Bozbük'ten sonra Kaplankaya'ya geçiyorsunuz. Kaplankaya da bildiğiniz gibi, biliyor musunuz bilmiyorum ama yine bir araştırın orayı. YouTube'dan da izleyebilirsiniz. Çokça videoları var. Muhteşem bir yer. Muhteşem bir yer. Fiyatlara zaten yetişemiyoruz. Fiyatlar artık bu bölgenin en yüksek fiyatlı evleri satılıyor. Ne kadar ünlü ararsanız, ne kadar böyle bilinmiş insan ararsanız hepsi orada. Ayrıca bir sağlık merkezi olarak geçiyor. Daha geçen hafta Rus milyarder oradaydı. 2 hafta kalmış, yan tarafında bir yatırım yapmış. Yani çok farklı şeyler dönüyor buralarda. İnsanlar alıyor, yatırım olarak kullanıyor. Burada çokça yer sattık. Çok güzel yerler alanlar oldu. Alanların hepsi de şu an memnun çünkü para kazanıyorlar. Siz de buradan para kazanabilirsiniz. Emin olun arkadaşlar, caddenin üzerindeyiz. Bakar mısınız? Elektrik direğini bir göstersene. Zaten elektrik direği hemen dibimizde. Hemen elektriği buradan çekebiliyorsunuz. Ayrıca bir kuyu da yaptırabilirsiniz. Yan taraf yaptırmış. Siz de yaptırabilirsiniz. Çok güzel olmuş. Bak yan tarafın cephesi çok dar ama çok güzel bir giriş yapmış. Bizim arazilerin cephesi çok geniş. Bunun 2 katı neredeyse. Buradan bir araç park yeri yerleştirmişler, koymuşlar. Taş duvarlı da yapmışlar. Arka tarafta da çok güzel villalar var. Şimdi onları drone görüntülerinde izleyeceksiniz. Özel mülk olduğu için çekim yapamıyoruz buradan ama havadan göstermeye çalışacağız. Cadde çok güzel. Arazi dediğim gibi buradan başlıyor. Büyük bir araziydi. 45-50 dönümlük bir araziydi. Bunlar bölündü. 10 dönüm 10 dönüm tapulu. Müstakil tapulu. Bölebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer yolunuz varsa 10 dönüm 10 dönüm bölebiliyorsunuz. 10 dönümün altına bölemiyorsunuz. 10 dönüm 10 dönüm müstakil tapulu. Harika bir yerden bahsediyorum. Gördüğünüz gibi muhteşem yapmışlar. O kadar güzel olmuş ki gerçekten hakkını vermişler. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Hemen yapabilirsiniz. Çok beklemenize gerek yok. Alacaksınız, hemen yapacaksınız. Şimdi bu araziler böyle teslim edilmeyecek. Tel örgüyle çevrilecek. İçerisi de tamamen temizlenecek. Bir tekrar gidelim mi? Araziye bir tekrar bakalım. İçerisi de tamamen temizlenecek. Hatta arazinin içine doğru bir gidelim. Şöyle arka tarafını da bir gösterelim. Tertemiz yapılacak. Kapıları takılacak. Tel örgüyle çevrilecek. Öyle teslim edilecek. Ama siz derseniz ki ben kendim ev yapmak istiyorum. Bir taş duvar yaparsanız buraya muhteşem olacaktır. Fiyat 15 milyon. Bu yapılan villaların arkasında bir bölüm kalıyor. Orası da dediğim gibi arkadaşlar arkada kalan bölüm. Orayı da isterseniz alabilirsiniz ama oranın da yolu var. Yan taraftan yolu var. Bence şu ön cepheler fırsat niteliğinde. Arka tarafı sonra daha sonra gelir çekimini yaparız. Ön tarafta bir tane kaldı. Biz burayı daha önce çekimlerine başlayacaktık ama eş dost herkese verdik.
Para kazandıracak bir yer. Burası da son kalan yer. Artık dedim bir gideyim çekimini yapayım. Videosunu çekmeden de hepsi satılırsa üzülürüm. İnsanların burasını görmesini istiyorum. Ki yer çok güzel. Gördüğünüz gibi araçlar durmadan geçiyor. Yani burada bir büfe yapsanız, su satsanız para kazanırsınız. Öyle de bir olay var. Şöyle devam edelim. Bakın ne güzel yapmışlar. Tel örgüyle çevirmişler. Çam ağaçlarını koymuşlar. Muhteşem bir ev yapmışlar burada. Ve zeytin ağaçları da oldukça fazla içerisinde. Siz de buraya çok güzel bir ev yapabilirsiniz. Özellikle taş villa. Ama buralardan bulmayacaksınız ustasını. Farklı yerden getireceksiniz. Çok güzel bir taş villa yapabilirsiniz. Şöyle gidelim mi? Sonuna kadar şu villayı da en azından şuradan bir gösterelim. Villayı da göstermiş olalım. Yol gördüğünüz gibi komple geniş bir cephemiz var. Her 10 dönümün neredeyse 60-70 metre bir cephesi var arkadaşlar. Çok da güzel bir yer. Yani buraya yarın imar geldiğini düşünün. Diyelim ki imar geldi. Büyük ihtimal konut imarlı olur burası. Aldığınız rakamı 10'la çarpabilirsiniz. 10'la çarpabilirsiniz. Sonuç olarak siz bir yatırım yapıyorsunuz. Tabii ki burada biz hepsini satmadık. Yani sahibi kendine bir tane iki tane ayırdı. Gerisini satıyor. Böyle değerlendirmek gerekiyor. Her yeri elinde tutamaz insanlar. Sonuçta sürekli bir para akışı lazım. Ticaret yapan insanlar için. Burası da emin olun para kazandıracak yerlerden bir tanesi. Bakar mısın? Şu evi şuradan bir göstersene. Muhteşem gözüküyor. Harika gözüküyor. Çok güzel bir taş ev yapmışlar. Yine hemen girişte bir villa yapmışlar. Bahçesi mükemmel duruyor. Bayıldım ben buraya. Çok hoşuma gitti. O kadar güzel yapmışlar ki şurada da bir tane villa var. Yer çok güzel. İstenirse siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Hatta daha güzelini yaparsınız. Çünkü bizim cephemiz daha geniş ve ev yapmaya da müsait. Yani şu gördüğünüz taşlar, otlar hepsi temizlenecek. Öyle teslim edilecek. Zeytin ağaçları içerisinde kalacak. Çok da güzel ağaçlar var. Gerçekten harika ağaçlar var. Zeytini de bol veriyor. Arkaya kadar da devam ediyor. 10 dönümden bahsediyorum. İsteyene ben buranın arazi görüntüsünü atarım. Oradan da bakabilirsiniz. Ben çiftlik yapmak istiyorum. Sessiz sakin olsun. Şehir merkezine de aynı zamanda yakın olsun diyorsanız burası aradığınız yer. Havaalanına maksimum 45 dakikalık uzaklıktayız. Bodrum Havaalanı'ndan bahsediyorum. Ve muhteşem bir fırsat sundum size. Kendinize çok iyi bakın. Çok da uzatamıyoruz. Zaten anlattık anlatacağımızı. Drone görüntüleriyle de videoyu destekleyeceğiz. Siz de böyle bir yatırım yapmak istiyorsanız son bir tane kaldı. Bir tane de arkada var dediğim gibi. Ön taraftakini kesinlikle tavsiye ederim. Kesinlikle tavsiye ederim. Fırsatı değerlendirin arkadaşlar. Güzel bir yer. Muğla Milas Kazıklı'dayız. 15 milyon TL'ye 10 dönüm. İçerisine hemen ev yapabileceğiniz, çiftlik olarak kullanabileceğiniz ya da kendinize ait güzel bir yatırım olarak düşünebileceğiniz harika bir yer tanıttık. Bence burayı kaçırmayın.